Ödemiş Belediyesi'nin yeryüzü cenneti Gölcük Yaylası'nda düzenlediği temizlik kampanyası ile belediye meclis üyeleri ve gönüllüler belediye ekipleriyle birlikte göl içinde ve kıyısında çöp toplayıp "En güzel temizlik kirletmemektir" vurgusunu yaptı. Prenses Otel önünde başlayan temizlik faaliyeti göl kıyısını takip ederek Gölpark'ta son buldu.
Bak be, vallahi şu şeyler var, lastikler var. Şu otobana çıkalım ondan sonra.
Doğaya bırakılan atıkların oluşturduğu kirlilik ve yangın tehlikesine dikkat çekilen etkinlikte Ödemiş Belediye Başkan Yardımcısı Özay Kaptan, Gölcük'te geçtiğimiz hafta yaşanan yangının söndürülmesi için ormana koşan kadın üretici Ebru Ayşen Polat'a söndürme çalışmaları esnasında çekilen fotoğrafını armağan etti.
Hadi şu klimayı da açalım.